Bazı caddelerimizde yaya kaldırımları yok. Yaya kaldırım yoksa nereden yürüyorduk?
Çocuklarımıza trafikle alakalı bir farkındalık meydana getirmeye amacımız oldu. Trafik pistimizde çocuklarımızı trafik kurallarıyla alakalı bilgilendirme eğitimi yapıldı. Onların bizler için ne kadar kıymetli olduğu, aileleri de onlar için o kadar kıymetli olduğu trafik haftası münasebetiyle hatırlatılmış oldu. E İnşallah ömür boyu trafik kurallarına uyarak kazasız belasız aileleriyle e, mutlu bir şekilde bir hayat geçirirler e, temennimizle. E, bu tür etkinliklerimizi şehrin farklı bölgelerinde devamlı yapıyoruz. Hem meydanlarda hem diğer okullarımızda hem e, alışveriş merkezlerinde insanlarımıza trafikle alakalı bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Bunun da kalıcı olmasını istiyoruz. Yaptığımız eğitimlerin gerçekten insanların belleklerinde kalmasını amaçlıyoruz. Anlık bilgilerle unutulmasını istemiyoruz. Hayatımızda bunu uygulanır hale getirilmesini istiyoruz. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. İnşallah amacımıza ulaşmayı ümit ediyoruz.
Gel bakalım gel bebeğim benim.
Ama çok yakıştı ha.
Gel bakalım gel.